DENİZLİ MİLLETVEKİLİ ve Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanı Nihat Zeybekçi, Başkan Aydın'a makam ziyaretinde bulundu.
Denizli Milletvekilimiz, aynı zamanda Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanımız
Henüz.
bizleri ziyaret etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Nihat Zeybekçi, Başkan Aydın'a bugüne kadar Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkan Vekilliği görevini başarıyla yürüttüğü için teşekkür etti.
Bugüne kadar 3 yıllık Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığımız dönemimizde birlik başkanlığı görevimiz veya sorumluluğumuzun hemen hemen aynısını yerine getiren Birlik Başkan Vekilimiz, ZeytinburnuBelediye Başkanımız Murat Bey'e ve bütün Zeytinburnu Belediye'mize ben bize vermiş olduğunuz destekten dolayı, katkıdan dolayı fiili olarak da bir fiil başkanlığınızı, başkanlık görevini de ihtiyaç duyulduğunda yerine getirmenizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
ZeytinburnuBelediye Başkanı Murat Aydın, Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin Zeytinburnu'nda bulunması bizim için bir motivasyon kaynağı ifadesini kullandı.
Tabii Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin merkezinin Zeytinburnu'nda olması, onu da sağ olsun başkanımız sağladı. Bizim için de motivasyon kaynağı.
Biz sadece karar verdik. Bunu siz yaptınız.
Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanı Nihat Zeybekçi, 3. Olağan Genel Kurul toplantısının da 10 Mart tarihinde Zeytinburnu Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşeceğini belirtti.
Bu genel kurulumuzu da burada yapacağız. Üçüncü olağan genel kurulumuzu da ZeytinburnuKongre ve Kültür Merkezi'nde yapacağız. Bu hafta sonu ayın 10'unda 10 Mart Cumartesi günü.
Haftası.
Bütün arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Ha, bana söyledi bana.